Formula 1 tarihinde bizleri şok eden birçok transfer gerçekleşti. Son zamanlarda Max Verstappen'in Mercedes'e transferi de bu şok haberlerden bir tanesiydi. Tabi bu henüz gerçekleşmedi ancak ihtimali bile bizleri şok etmeyi başarmıştı. Peki Formula 1'in yakın tarihinden aklımda kalan şok transfer hikayeleri nelerdi? Gelin bunlara birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz. 94 ve 95 sezonunda arka arkaya iki kez dünya şampiyonu olmayı başaran Michael Schumacher ve Benetton ikilisi için 96 sezonu da gayet güzel görünüyordu. Benetton 95 yılında takımlar şampiyonu da kazanmayı başarmış ve istim üstünde ilerliyordu. Ancak Michael Schumacher ani bir kararla şampiyon olduğu takımı bırakıp Ferrari'ye geçme kararı almıştı. Ferrari o dönemde yine uzun yıllar şampiyon olamamasıyla meşhurdu ve Michael Schumacher'in bu hamlesi kariyer intiharı olarak görünüyordu. Öyle ki çoğu otorite 96 sezonunda eğer Michael Schumacher Benetton sürseydi bir kez daha dünya şampiyonu olabilir diye düşünüyordu. Ancak Schumacher kırmızıları tekrardan zirveye götürmek istedi ve böyle bir karara imza attı. İlk yılında kazandığı bazı yarışlarla takıma umut verse de ilk şampiyonluğun kazanması tam 5 sezonunu almıştı. Michael Schumacher'in şampiyon takım bırakıp Ferrari'ye geçmesi listemde yer aldı. Mika Häkkinen'in 2001 sezonu sonrasında kariyerine ani bir şekilde ara vermek istemesi bir anda McLaren'i çok büyük bir sıkıntı bırakmıştı. Çünkü Mika Häkkinen kararı verdiğinde birçok pilotun gideceği takım belliydi. Telaşlı bir pilot arama dönemine giren McLaren'in imdadına Mika Häkkinen yetişti. Ron Dennis'e "If you wanna win, take a Finn" diyen Mika Häkkinen Kimi Raikkonen'i göstermiş ve Ron Dennis de genç Kimi Raikkonen'e güvenmişti. Kimi Raikkonen yalnızca bir sene Formula 1'de yarışmış ve çaylak sezonunu henüz geçirmişti. McLaren gibi büyük bir firmaya gitmesi ve koltuğa oturması çok beklendik bir şey değildi. Ancak Ron Dennis Mika Häkkinen'in tavsiyesine uymuş ve Kimi Raikkonen'e koltuk şansı vermişti. Kimi Raikkonen ise hiçbir zaman Ron Dennis'i ve Mika Häkkinen'i haksız çıkartmadı. McLaren'in Kimi Raikkonen tercihi de listeme bu nedenle girdi. Bir kez daha şampiyon takımdan başka bir takıma geçme hikayesi. Fernando Alonso 2005 ve 2006 sezonunda arka arkaya iki kez dünya şampiyonu olmayı başarmış. Renault da aynı şekilde iki kez takımlar şampiyonluğu kazanmayı başarmıştı. Her şey Fernando Alonso ve Renault için harika gidiyordu. Alonso tüm takımın etrafına toplandığı bir düzende muhteşem performanslar göstererek önce McLaren ve Kimi Raikkonen'i, daha sonrasında Ferrari ve Michael Schumacher'i mağlup etmeyi başarmıştı. Üstelik Renault bunu çok daha az bir bütçeyle yapmıştı. Ancak takımın geriye gidişi, McLaren ve Ferrari'nin gelişimi Fernando Alonso için bir uyarı niteliğindeydi ve Fernando Alonso henüz 2. Dünya Şampiyonluğu ilan etmeden önce McLaren ile anlaşma yaptı. Şampiyon olduğu sene takımını bırakması bütün Formula 1 dünyasını şok etmişti. Kariyerine McLaren ile başlayan ve 2008 sezonunda Dünya Şampiyonluğu kazanmayı başaran Lewis Hamilton için kariyeri gayet iyi gidiyordu. 2010 ve 2012 sezonlarında Dünya Şampiyonluğu için yarışmayı başarmış ancak bazı sebeplerden dolayı bunu kazanamamış olan Lewis Hamilton'ın takımdan ayrılması kimse tarafından beklenmiyordu. Özellikle 2012 sezonunda McLaren'in Temel tempo avantajının dayanıklılık ile birleşmesi kendilerine büyük bir avantaj getirebilirdi. 2013 sezonu öncesinde çoğu kişinin favorisi McLaren'di. Ancak Lewis Hamilton takım yapılanmasındaki bazı sorunları anlamış ve Mercedes'in artan yatırımlarıyla beraber işlerin McLaren için terse dönebileceğini önceden sezmişti. Öyle ki Mercedes 2010 sezonunda fabrika takımı olarak Formula 1'e girmiş ve McLaren'in fabrika takımı hüviyeti ortadan kalkmıştı. Yine de Lewis Hamilton'ın o dönem tercih yapması çok saçmaydı. Çünkü Mercedes yalnızca bir galibiyet alabilmişti. McLaren ise her sene birden fazla kez galibiyet alıyordu. Her şey Singapur Grand Prix'de gerçekleşti. Lewis Hamilton'ı Mercedes'e katmak isteyen Niki Lauda televizyondan izlerken lütfen motoruna bir şey olsun diye dua etmiş ve duaları karşılığını bulmuştu. Lewis Hamilton'ın vites kutusunun bozulması kendisine bir kez daha yarış galibiyetine mal olmuştu. McLaren'de geçirdiği yıllarda öyle veya böyle birçok sebepten dolayı bir şekilde yeteneğini piste dökemediğine inanan Lewis Hamilton, Japonya Grand Prix'si öncesinde Mercedes ile anlaştığını duyurarak bütün Formula 1 dünyasını şok etmişti. O dönem Top Gear'ın sunucusu Jeremy Clarkson, Lewis Hamilton'a bu hamleyi sanki bu biraz Manchester United'dan West Ham United'a gitmeye benzemiyor mu diye sormuştu.
You have moved from McLaren to Mercedes. Is that not a bit like moving from Manchester United to West Ham?
O kadar iyi bir benzetme yapmıştı ki hem Manchester United hem de McLaren bir daha belini doğrultamamıştı. Lewis Hamilton yaptığı tercih de Formula 1 dünyasının en iyi tercihleri arasına girmişti. McLaren'de bir önceki dönemde yaşadığı büyük sıkıntılarla beraber inanılmaz bir yol ayrımına giden Alonso ve Ron Dennis bir anda 2015 sezonunda tekrardan birleşme kararı almıştı. Peki bu kararı neden almışlardı? Lewis Hamilton'ın Mercedes'e gitmesi, McLaren'in yeni Honda projesi ve Fernando Alonso'nun Ferrari'de yaşadığı sorunlar bir anda bu ikiliyi tekrardan bir araya getirmişti. Ancak bu beklenmedik bir şeydi. Çünkü Fernando Alonso önceki McLaren döneminde kontratını yırtıp takımdan ayrılmıştı. Üstelik Ferrari ile 2 sezon daha anlaşması vardı ve Ferrari yönetimi sözleşme uzatma konusunda Fernando Alonso ile masaya oturmak istiyordu. Ancak Fernando Alonso da tıpkı Lewis Hamilton'ın McLaren'den sıkıldığı gibi Ferrari'den sıkılmıştı. 2010 ve 2012 sezonlarında kaçan şampiyonluk, 2014 turbo hibrit dönemine aracın rekabetsiz girmesi Fernando Alonso'nun canına tak ettirmişti ve Fernando Alonso McLaren Honda projesinin şampiyon olabileceğini düşünerek McLaren'e gitme kararı almıştı. Bu karar Formula 1 dünyasını iki noktada şok etmişti. İlki Ferrari ile sözleşmesi devam eden bir pilotun takımdan kendi isteğiyle ayrılması, bir diğeri de Ron Dennis ve Fernando Alonso'nun tekrardan bir araya gelmesiydi. Bu hamle başka bir hamleyi tetikledi. Sebastian Vettel 4 kez dünya şampiyonu olmayı başardı Red Bull'da 2014 sezonunda takım arkadaşı Daniel Ricciardo'ya mağlup olmuştu. Turbo hibrit döneminde araçların sürüşleri değişmiş ve Sebastian Vettel'in istediği sürüş yakalanamamıştı. Ancak Sebastian Vettel'in takım değiştirmesi çok mümkün görünmüyordu. Çünkü henüz 4 kez dünya şampiyonu olmuş ve Mercedes dışında yarış kazanmayı başaran tek takım Red Bull'la mücadele ediyordu. Yani dünya şampiyonu olacaksa En iyi ihtimal Red Bull gibi görünüyordu. Ancak Sebastian Vettel küçüklük kahramanı Michael Schumacher'ın ayak izlerini takip ederek Ferrari ile anlaşmaya vardı. Bu hamle Formula 1 dünyasını şok etti. Çünkü Sebastian Vettel sürekli olarak Ferrari'yi mağlup ediyordu şampiyon olduğu yıllarda. Ve Ferrari'nin de Red Bull'dan kötü başlamış olması turbo hibrit çağına bir diğer sebepti. Ancak Sebastian Vettel almış olduğu kararla beraber Ferrari sürdü. Belki Sebastian Vettel Ferrari ile şampiyon olamadı. Ancak o dönem yapmış olduğu tercih birçok tifosiye büyük bir umut vermişti. Valtteri Bottas 2014, 2015 ve 2016 sezonlarında Williams'la beraber harika bir performans sergiliyordu. Güçlü olduğu pistlerde podyumlar yapmayı başaran ve genel olarak istikrarlı görünen Valtteri Bottas'ın ilerleyen yıllarda iyi bir araç sürmesi beklenebilirdi. Ancak bunun 2017 sezonunda olmasını kimse beklemiyordu. 2016'da dünya şampiyonu olan Nico Rosberg FIA galasında Formula 1'den emekli olduğunu açıklamıştı. Bir anda Aralık ayında pilot arayan Mercedes takımı motor tedarik ettiği Williams'a gitmiş ve Valtteri Bottas'ı kadrosuna katmıştı. Hem Nico Rosberg'in emeklilik kararı hem de Mercedes'in Valtteri Bottas tercihi bütün Formula 1 kamuoyunu şok etmişti. Ferrari tarihi boyunca kaşesi yüksek isimlerle çalışır. Gilles Villeneuve, Alain Prost, Michael Schumacher, Fernando Alonso, Kimi Raikkonen, Sebastian Vettel. Ferrari için her şeyi söyleyebiliriz ancak yetiştirici bir takım olduğunu söyleyemeyiz. Ferrari şampiyon hazır pilotu alır ve takımına katardı. Ferrari Formula 1'in Real Madrid olarak kendisini konumlandırmıştı. Ancak 2018 yılında yapmış oldukları tercih bütün Formula 1 kamuoyunu şok etmişti. Ferrari Sürücü Akademisi'nden yetişen Charles Leclerc 2018 sezonunda Sauber'le beraber harika performanslar sergiliyordu. Aynı yıl Kimi Raikkonen'in de gerilemesi başlamıştı. Ancak Ferrari'nin uzun süredir bir Formula 1 pilotuna ikinci sezonunda şans vermesi çok beklendik bir şey değildi. Felipe Massa bile Sauber'de pişmeyi beklemişti. Hiç kimsenin ihtimal vermediği olay gerçekleşti ve Ferrari 2019 sezonunda Charles Leclerc'i kadrosuna kattı. Bu haber herkesi şaşkınlığa uğratmıştı. Charles Leclerc'in geçireceği bir kötü yarış İtalyan medyasının çıldırmasına sebep olacaktı. Ancak Charles Leclerc'in yeteneği ortadaydı ve hiçbir zaman Ferrari sürerken İtalyanları, Ferrari taraftarlarını hayal kırıklığına uğratmadı. Ferrari'nin 2019 sezonunda Charles Leclerc'le yarışma kararı bu nedenle listeme girdi. Kimi Raikkonen 2013 Avustralya Grand Prix'yi kazandığında Formula 1'de yeni bir dönem açtığının farkında değildi. Çünkü o yarıştan 2020 İtalya'ya kadar Formula 1'de yarış kazanmayı başaran 3 takım olmuştu. Ferrari, Red Bull ve Mercedes. Özellikle turbo hibrit çağında bu 3 takım iyice sivrilmiş ve eğer kazanmak istiyorsanız bu araçlardan birini sürmeniz gerekiyor algısı Formula 1 kamuoyuna oturmuştu. Hatta uzun bir süre bu üç takıma 3 büyükler deniyordu. Şampiyon olmak istiyorsanız bu üç takımdan birisine gidersiniz. Bu üç takımdan birinden isteyerek ayrılmazsınız. Ancak Daniel Ricciardo 2019 sezonu için böyle bir tercihte bulunmuştu. Renault'un gelişimi ve 2018 sezonunda takımlar şampiyonasını 4. bitirmesi Daniel Ricciardo'nun aklını çelmişti. Bir diğer sebep de Red Bull'un Honda motoruna geçmesiydi. Honda motoru McLaren ile beraber yapmış olduğu ortaklıkta çok büyük bir hayal kırıklığı yaratmış ve hem dayanıklı sorunları hem de güçsüzlüğüyle beraber kötü bir ün yapmıştı. Bu nedenle Daniel Ricciardo'nun aklı karıştı ve Honda motoruna geçen Red Bull yerine Renault fabrika takımına geçme kararı aldı. Ancak bu karar geri tepti. Renault gelişmek ve Üçlüye yaklaşmak yerine iyice geriledi. Ve Daniel Ricciardo'nun bu tercihi belki de kendisini 2021, 2022 ve 2023 sezonlarında dünya şampiyonluğu için yarışma potasından çıkarmış oldu. Mercedes ile yaşamış olduğu talihsiz sezonların ardından takıma olan inancını kaybeden Lewis Hamilton bir kez daha takım değiştirme yoluna gitti. Ancak bu değişikliği kimse beklemiyordu. Ferrari ile anlaşan ve bütün Formula 1 kamuoyunu şok eden Lewis Hamilton çok büyük bir haber yaratmış ve bütün dünyanın konuştuğu bir karara imza atmıştı. Öyle ki bütün futbol programları, bütün futbol ünlüleri Hamilton'ın Ferrari'ye gidişine bir şekilde yer veriyordu. Sosyal medyanın etkisiyle beraber Lewis Hamilton'ın bu transferi belki de Formula 1 tarihinin en sansasyonel transfer hamlesiydi. Evet, bugün sizlere Formula 1 tarihinde aklımda kalan şok transfer hikayelerini anlatmaya çalıştım. Benim unuttuğum, sizin aklınıza gelen şok transferler var mı? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu tarz içerikler için de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.